Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Audi A4. A4 aracımızı LLumar cam filmi ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına alacağız. Ama neden LLumar cam filmi sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bakın, 2 yıl gibi kısa bir süre önce bu araca cam filmi uygulatmış müşterimiz. Farklı bir uygulama merkezinde. Şu anda cam filmleri aracın koyu gibi duruyor. Ama tabii ki bakın koyu olmasına rağmen müşterimizin şikayeti güneşin ısısını kesmemesi. Bu sebepten dolayı aracın komple cam filmlerini söküp LLumar cam filmiyle koruma altına alacağız. Tabii ki arkadaşlar bu tarz araçlarda gerçekten bir defa cam filmi yaptırıp en kalitesini yaptırmakta fayda var. Söküm işi çok zahmetli hem araca hem de yapana. Onun için LLumar cam filmi son hali 1 saat sonra geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Audi A4. A4 aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızın eski cam filmlerini komple söktük, temizledik. Aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön camımız her zamanki gibi LLumar Air 80. Yan camlarımız LLumar Atr 15 arkadaşlar. Aracın eski cam filmlerini söktük komple. Bakın güzel bir şekilde temizledik. LLumar cam filmiyle güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Ve bu sayede müşterimiz hem enerji tasarrufu yapacak hem sürüş konforunu arttıracak. Aynı zamanda ön camımız LLumar Air 80, sunroofumuza aynı şekilde ATR 15'imizi uyguladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.